Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Android'den iOS'a veri aktarımı nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu veri aktarımında dosyalarım, rehber, fotoğraf ve videoları rahat bir şekilde aktarım yapabilirsiniz. Yapmamız gereken ilk önce App Store'den ve Play Store'den eShare uygulamasını indirmek. Başta App Store'a giriyoruz. App Store'ya eShare yazdığımız zaman şurada iki uygulama görünmekte. Yakınlaştırayım. Bizim uygulamamız üstte çıkan uygulama. Mavi butonlu, yani mavi simgeli eShare uygulamasını indirmiyoruz. Her iki telefona da aynı uygulamayı indirmemiz gerekiyor. İndirdikten sonra eShare uygulamamıza giriyoruz. Uygulamamıza girdikten sonra kullanım talimatını okudum gönder butonlarına tıklayıp karşımıza ne seçenekler çıkarsa çıksın hepsine izin vermeliyiz. İzin ver butonuna tıklıyoruz. Ondan sonra Android olan cihazımızı dosya aktarım butonuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra göndermek istiyorum, almak istiyorum, iPhone dosya aktar butonları bulunmakta. Android'den iOS'a aktaracağımız için göndermek istiyorum butonuna tıklıyoruz. Yetkilendir diyoruz. Uygulamayı kullanırken izin ver, izin ver. Şimdi ayarla. Şimdi ayarla. Şurada uygulamamızı buluyoruz. İzin veriyoruz. İzin verdikten sonra benim daha önce çektiğim 4 tane fotoğraf bulunmakta. Bunları hepsini seçiyorum. Tek tek seçmek için kutucuklara basmanız ya fotoğraflara tıklamanız yeterli olacaktır. Hepsini seçmek istiyorsanız şu üstteki kutucuğa tıklamanız yeterli olacaktır. Burada ses, yani müzikleri de gönderebiliyoruz. Dosyaları da gönderebiliyoruz. Uygulamaları gönderemiyoruz. Android'den iOS'a, iOS'tan Android'e uygulama aktarımı yapılmıyor. Kişileri de aynı şekilde gönderebiliyoruz. Yetkilendirmemiz gerekiyor. İzin verelim. Burada daha önce oluşturduğum 4 tane numara bulunmakta. Tek tek de seçebiliriz. Hepsini de seçebiliriz. Şu butona tıkladığım zaman bütün kişiler seçilmekte. Ondan sonra gönder butonuna tıklıyoruz. Şurada bizi bir kare kod karşılayacaktır. Ondan sonra iPhone'umuzu alıyoruz. eShare uygulamasına giriyoruz. Şimdi aktar butonuna tıklıyoruz. Pardon. Şimdi kopyala butonuna tıklıyoruz. Devam diyoruz. Ondan sonra telefonun arka kamerası açılacaktır. İzin ver diyoruz.
iPhone'umuzdaki kamerayı Android cihazımıza çıkan kare kodu okutuyoruz. Okuttuktan sonra bekleme süresi ortalama 1 dakikayı bulabiliyor. Şayet eğer ki şu şekilde bağlanmadıysa şu şekilde de yapabiliriz. Buradan çıkalım, bağlantıyı keselim. Ondan sonra iPhone'umuzdan ayarlar kısmına girelim. Wi-Fi'ye tıklayalım. Wi-Fi'ye tıkladığımızda cihazımızın ismi neyse şu an elimde görmüş olduğunuz 13 Pro Plus, Redmi Note 13 Pro Plus. Diyelim ki Note 13 Pro 5G veya başka bir cihaz var. Onun ismi Wi-Fi'lerde çıkacaktır. Onu Wi-Fi'sine bağlamamız gerekiyor. Bağladıktan sonra uygulamaya giriyoruz. Şimdi kopyala devam butonuna tıklıyoruz. Kare kodu okuttuğumuz zaman katıl butonu çıkacaktır. Katıl butonuna tıklıyoruz ve gördüğünüz şekilde 2 saniye içerisinde bütün veriler iPhone'a aktarılmış oldu. Şimdi Android cihazımızı bir köşeye alalım. Şuradan geri çıkalım. Geri çıktıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz şekilde fotoğraflar aktarıldı. Kişiler aktarılmadı. Aktarmak için ise uygulamamıza tekrar giriyoruz. Arkadaşlar uygulamamıza girdikten sonra sağ üst köşede 2 nokta var. Oraya tıklıyoruz. Ondan sonra geçmiş butonuna tıklıyoruz. Şurada gelen kişilerin toplam sayısı var. Hemen sağında 3 nokta bulacaksınız. Oraya tıklayın. Görüntüle butonuna tıklayın. Aşağıdaki kişileri ekle butonuna tıklayın. Kişileri birleştir butonuna tıkladığınız zaman erişim izni isteyecektir. Sürdüre tıklayalım. Tüm kişileri paylaş diyelim. Başarıyla içeriye aktarıldı. Gördüğünüz şekilde kişiler, Android'deki kişiler iOS cihazımıza aktarılmış oldu. Videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayınız.